Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Special Forces Group iki oynuyoruz arkadaşlar. Adını belki tam iyi okuyamadım ama bu da bir silah savaş oyunu arkadaşlar. Evet, başlayalım bir dakika. Yani çok hoşuma gitti. Videosunu çekeyim dedim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, sabah savaş oyunu bu da. Allah. Bunları öldürelim, anlatacağım oyunu arkadaşlar. Sesini biraz açayım. Arkadaşlar yani çok güzel bir oyun, böyle yükledim baktım. Videosunu çekeyim dedim. Yani siz de yükleyebilirsiniz, adını söylerim zaten. Şöyle bir dakika. Tamam, bu da öldü. <laughs> Burada botlarla savaşıyoruz arkadaşlar. İnternetsiz oyun. Ama gerçek adamlarla savaşmak için internet istiyor tabii. O kadar da değil yani. Olsun. Ya ben seviyorum yani. Botların zaten zorluk seviyesini yükseltebiliyoruz, azaltabiliyoruz. Şu an normalde benimki. Zor olursa yoksa hemen ölerim, video olmaz yani. <laughs> Iy! Allah, bir dakika bir dakika. Bir dakika. Al işte öldük. Kim vurdu beni? Eagle. Sen, sen, senin ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? En sevdiğim tabancayla vuracağım şimdi onu. İntikam alacağım. Sen görürsün şu kız, bir dakika. Bekle sen. Ben... Aa, benim silahımın en sonuncu şeyi ismi de oymuş zaten. <laughs> Onun kendi tabancasıyla onu öldüreceğim o zaman. Ama benim tabancam aslında. Neyse başar. Nerede o? Eagle, Eagle, Eagle. Sen git, Eagle gelsin. Bu mu? Buradan sıkıyor. Arkadaşlar bu arada bu oyundan mermiler duvardan da geçiyor. Ama gitti mi orada? Yok, sıkıyor hala. Duvardan mermi geçti. İlk sen oturmuş. Yok, bu değil. Nerede o Eagle? Eagle'ye getirin bana. Sen öl. Lan oğlum. İçeride galiba, şuradaki. Yok. Ben bulacağım onu arkadaşlar. Yani merak etmeyin. Ya da öldü mü acaba? Ben onu bulacağım ya, intikam alacağım. Tamam o zaman Mesut komiserin tabancasını alalım. Doğru, onun tabancasını onu öldüremeyiz. Evet tamam. Bu, bu, doğru doğru doğru. Tamam. <laughs> Ya şöyle bir vuruş yapamıyorum. Aha. Sen kafadan in, kafadan indirelim. bin yüz dört mü? Ben en güçlü tabancayı Desert Eagle'la diye sanıyordum da. Bu daha iyi vuruyormuş lan. Tabii yedi altmış iki. Arkada adam var. Oy, bir sürü var. Lan. Ya bir dakika sen bir öl. Öl oğlum öl. Ölmek istemiyorum ya. Nerede o e? Ne haber dostum? Ha? İndirdim kafadan seni. O silahı bırak elinden. O oyun böyle oynanılmaz. O silahı elinden bırakacaksın. Hadi bakayım. Beni gördün mü diz çökeceksin oğlum sen. Neyse boşver. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne değişik oldu ya.
Saygı duyacaksın lan bize. Dur şuraya. Ya atlasana karakter atlamıyor. Allah. Hayır boşa şarjör değiştirme. Heh. Çünkü mermi bitiyor falan. Daha beş mi geçmiş olsun. Ben niye tabancayla oynuyorum ya? İntikamımı aldım zaten. Bak şurada şuradan gidiyor. Bizim bölgeye pusmaya çalışıyor. Ben şimdi şuradan M dört yüz on altıyı alayım. M dört yüz on altı burada arkadaşlar. H K kırk yedi diye şey yapmışlar. Ben niye öyle bir şey hiç anlamadım. Nerede o ayaklı? Eagle. Arkadaşlar M iki yüz kırk dokuz da var ama pahalı. Lan! Bir dakika. Video şu ana kadar hiç durdurmadım. İnşallah ses kayması olmaz. Olursa çok... Korktum lan! Oğlum adam orada yoktu. Ne ara oraya? Arkadaşlar korktum ya. Korkanlar yoruma yazsın. Böyle bir an böyle çıktı karşıma. Oğlum ben niye? Ha, tamam. Bir anda çıktı karşıma deli ya. Neyse olsun. Tamam bir dakika. M iki yüz kırk dokuz beş bin T L'ymiş olsun. Adam öldürdükçe paramız artıyor arkadaşlar. O paralay, para, e, parayla da silah falan alabiliyoruz. Yelek alabiliyoruz. Böyle molotof kokteyl, bomba falan alabiliyoruz. Sis bombası falan filan. Heh, öldü. Yani güzel, benim hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Burada adam var mı? Allah. Tamam arkada. Lan ölsene oğlum, kaç kere sıkmam gerekiyor? Arkadaşlar bu arada hep duvara doğru sıktım. Kaç kere sıkmam gerekiyor dedim de yani. Yani pardon. Allah korktum lan. Seni öl bakayım. Eagle. Kör oldum. Net kör oldum. Videonun başlığını büyük ihtimalle kör oldum diye koyarım ama bilmiyorum. Kör oldum yani. Şu an şu an kör oldum yani. Lan. Heh. Aha. Sen ne ara geldin buraya ya? Onu hiç görmedim. Neyse. Kaç kişi pusuyorsunuz oraya ya? Çok pusucular arkadaşlar. Botlarda. Dur şurada. Arka, lan arkaya bak. Arkadaşlar ben hassasiyet ayarlarımı tam iyi yapamadığım için karakter öyle bir bakıyor ki etrafa. Yani P U B G falan olsa düzgünce bakarım yani, size yemin ederim. Yani hassasiyetim biraz kötü, onu ayarlarım sonra. Öy sen ne yapıyorsun burada, bize mi sıkıyorsun? M yedi yüz altmış iki almış. Bu M yedi yüz altmış iki. A K M'de şu. Ben A K M ile oynarım. Ben A K M ile oynarım kardeşim. Arkadaşlar bu oyunda sekme yok yani, silah sekmiyor, şöyle dümdüz atıyor mermi. O benim biraz yani hoşuma gitmedi. Keşke sekseydi de böyle daha aksiyonlu olurdu P U B G gibi. Yani böyle tutturamasaydık adamı daha aksiyonlu giderdi bence. Bana, bana öyle geliyor yani. Siz de yoruma yazmayı yazmayı unutmayın. Ey arkada da adam var. Aha, dostum ne haber, iyi misin? İyi misin dostum?
Neyse. Allah. Tamam. Bir şey yok. Çık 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 çık. Allah. Aha, öldü lan. M on altı taşıyor. M on altı güzel. M on altıyı da oynayalım. Dur. Heh. Arkadaşlar bu arada rakiplerin sayısını e, altı yaptım. Biz şu an beş kişiyiz. Çünkü arkadaşlar zaten botlar kolay öldüğü için yani onların e, kişi sayısını biraz daha arttırayım dedim. Yoksa beşe beş olursa hemen öldürürüm onları. Hemen biter maç. Yani altıya beş olsun dedim. Yani daha güzel oldu bence şu anda. M on altının niye yirmi mermisi ya? otuz, otuz mermisi olması gerekiyor normalde. Öyle değil mi? Lan ölüyoruz. Dur, yeleğim var Allah'tan. Bir dakika. Şurada bir adam var bu arada. Öl. Ben mi bitirdim? Arkadaşlar A V M de var bu arada oyunda ama pahalı onlar. Alırım ama ya, size gösteririm yani. Şunu öldüreyim, hemen A V M alacağım. Hemen A V M alalım. Hadi A V M. Zaten arkadaşlar bakın görüyorsunuz, keskin nişancı tüfekleri diyor. Orada zaten ilk olarak A V M'yi gösteriyor. En iyisi olduğu için. A V M beş bin. Arkadaşlar her adamı öldürdüğünüzde iki yüz elli e, para mı kazanıyorduk? Öyle beş yüz lira mı? Öyle bir şey kazanıyoruz. Hadi be. M yirmi dört de var arkadaşlar ama Kar doksan sekiz yok, o beni üzdü. Neyse olsun. Allah sıkıyorlar lan, bir de dalga geçeyim dedim. Uy! Gelişine var ya. Allah. Arkadaşlar ben yargı modu açtım. Yargı modu açtım arkadaşlar. Aha. Yargı modunu açmak çok böyle olur. Geçmiş olsun. Tipimize bak ya. Bu nasıl şey, nasıl bir şey bu? <laughs> Ha işte. Bak, avuk da var arkadaşlar. Ama açıkçası bu oyunda benim hoşuma gitmeyen yani silah bence, yani bana göre avuk. Yani çünkü şarjör değiştirme süresi fazla bu oyunda. Yani biraz saçmaysa. Bakın şimdi zaten anlarsınız. Yani iki saati değiştiremiyor. Şu adamı da kafadan vurursam öldürürüm. Bakın şimdi izleyin. iki saat şimdi adam çıksa karşıma öldürür beni yani. Bir adam çıksa karşıma öldürür. Yani şarj, şarjör değiştirme süresi çok uzun. Aslında tam tersi olmalıydı M iki yüz kırk dokuzda. Bu, bakın arkadaşlar bu oyunda M iki yüz kırk dokuzun şarjör değiştirme süresi daha kısa. Ama A U G'unki daha fazla. Ama P U B G'de tam tersi yani. M iki yüz kırk dokuzunki fazla, A U G'unki kısa yani. P U B G'de de aslında A U G'un, A U G'unki kısa değil ama M iki yüz kırk dokuza göre yani. Yani çok saçma bir şey, hiç anlamadım yani. Ama hasara vurdum, güzel vuruyor gerçekten.
Hasar güzel yani. dokuz dakika olmuş. Ben birazdan kapatırım videoyu. Aa, ölüm. Orada, orada bir, bir dakika bir dakika. Arkadaşlar hassasiyetlerim berbat bu arada ya. Gerçekten. Bak bak. Siz benim arkadaşımı mı öldürüyorsunuz lan? Siz kimsiniz lan? Öyle öldürürüm işte. Ay adam var. Öyle artık. Dur tabancayı çekeyim de öldüreyim. Ay tamam tamam abi şaka yaptım abi gelme. Öl, çabuk şarjörü değiştir. Şöyle bir Aa, öldürdüm. Tamam adam yoktur inşallah. Atlayamadığıma göre adam olacak burada. Arkam. Tamam çok güzel. Şurada bir adam var sadece. Tamam. Burada daha bir adam var mı? Yok. Süper. Tamam. beş mermi kaldı ama yine değerlendireceğim. İnşallah öldürebilirim yoksa şarjör. İşte bu. İki mermiye gitti ya da bir mermiye. Çok güzel. on dakika olmuş. O zaman ana menü diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Special Forces Group iki oynadım. Zaten adı da yazıyor. İndirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Yani güzel olduğunu düşünüyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.